Sevgili izleyenlerimiz, sevgili dostlarımız, sevgili hanımlar, bu bölümü sakın ha kaçırmayın. Çünkü yaz geliyor ve en büyük problemimiz kilolarımız. Kışın biraz bilmiyorum eve mi kapanıyoruz, fazla dışarı mı çıkmıyoruz, kilolarımızı fazla problem etmiyoruz. Ama yazın hepimizin en büyük problemlerinden bir tanesi kilo problemleri. Ve Doktor Ender Saraç Bey ile çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Formula yedinin ne kadar ne kadar faydalı olduğunu kilo verme esnasında bizlere anlattı. Hep birlikte izleyelim efendim. Değerli izleyicilerimiz, şu an Ender Saraç'la birlikteyiz. Ender Saraç deyince aklımıza ilk gelen Formula yedi oluyor. Öyle mi oluyor Ender Bey?
Belki sağlıklı yaşamla ilgili genel konular olabilir, sağlıklı zayıflama olabilir.
Evet.
E tabii bahsettiğiniz preparat da son özellikle bir yıldır oldukça gündemde, o da akla geliyor, doğru.
Yani tabii ki öteki türlü de her zaman siz sağlıkla ilgili programlar yapıyorsunuz ama Formula yedi gerçekten gündeme oturdu.
Doğru.
Ee, gerçekten gündemde. Ender Saraç dediğimiz zaman Formula yedi hemen aklımıza geliyor. O yüzden o şekilde başladım.
Belki bunun birkaç özelliği var. Birincisi, e, ilk defa e, Amerika dışındaki bir doktorun formülü kabul edildi ve Douglas gibi bir dünya devi tarafından e, Pittsburgh'da e, en ileri teknolojiyle lerden biriyle diyelim en azından üretildi. Çok titiz bir şekilde ve çok ciddi bir kurum olan Amerikan e, İlaç ve Gıda Dairesi F D A tarafından da tescil edildi. İçinde gerçekten bu bitkilerin ve o dozda olduğu ve bunlar içerisinde sağlığa zararlı veya yasaklı listede bir bitki olmadığı, bu çok önemli bir e, başarı. Onun için şu an dünyada kırk dört ülkede satışta. E, e, özellikle de ileri kırk dört ülkede, Japonya, Almanya, Hollanda, Amerika gibi. Ülkemiz de bunlardan bir tanesi. Türkiye'de oldukça iyi gidiyor. Ee, Avrupa'da, evet, Avrupa'da da oldukça iyi gidiyor ve kullananlar gittikçe memnun.
Avrupa'da da çok iyi gidiyor.
Ve şu an pek çok ülkede, bu kırk dört ileri ülke dışında da e, Formula yedinin distribütörü olmak ve satış için de başvuruyorlar. E, şu an ülkemizde yüz elli bin kişi sağlıklı bir şekilde zayıfladı Formula yedi ile. E, ve bu kullanan kişiler özellikle, e, ciddi, hiçbir ciddi bir yan etki veya ciddi bir hastalığa yakalanmadan, e, kalp ve damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, şeker düzensizlikleri, özellikle de göbek ve bel civarındaki yağ birikimi gibi, e, ciddi sıkıntılardan kurtuldular.
Bana gerekiyor biraz. <laughs>
Yok, siz gayet iyisiniz. Ekran birazcık kilolu gösterebiliyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ee, bu arada yaş e, sınırlaması var mı Ender Bey? Biliyorsunuz hani şimdi bir, bir şeyler kullanırken insanlar hep yaş diyorlar.
Doğru.
Bunun bir sınırlaması var mı?
Var. Şimdi hangi preparat olursa olsun, sonuçta genel olarak, hatta bir takım çok kuvvetli vitaminler bile olsa genelde çok özel durumlar haricinde on altı on yedi yaşından küçüklerin kullanmasını ben genel bir prensip olarak çok önermiyorum. Onun dışında bir de hamileler ve ileri derecedeki kanser hastaları ve çok aşırı bir şekilde kanamalı ve çok ciddi mide ülseri gibi hani belirlenen hiçbir ilacı kullanamayacak durumda olan kişiler haricinde genelde güvenli kullanılabiliyor.